Bu makale sizlere Ketebe Yayınları sponsorluğunda sunuluyor. Türkiye büyürken yaşanan küçüklükler. Süleyman Seyfi Öğün. Tarih kesin ve düzenliliklere sahip olgular toplamı değil. on dokuzuncu asırda Engels Anti-Dühring'de tarihin de tıpkı tabiat gibi kanunları olduğunu, hatta bunların tabiat kanunlarının bir yansıması olduğunu iddia ediyordu. Halbuki yaşanan süreçler bunun böyle olmadığını, tabiatın kanunları gibi tarihin kanunlarından bahsedemeyeceğimizi bize öğretti. Tarih bir birikim ve yeni olarak tezahür eden her şey eskiyi çağrıştıran o birikime eklemleniyor. Evet, hiçbir şey aynı kalmıyor ama hiçbir şey de o kadar değiştirmiyor tarihi. Galiba mühim olan süreklilikleri sağlam bir şekilde yakalayabilmek ve yeni ile eskinin nasıl eklemlenip sentezlendiğini tartışmak. Lakin sıklıkla olan bu değil. Tam tersine tarih de günlük hayatın basitlemelerine takılıyor. Süreçleri tarihin kuvvetlerine taksim ederek çarpıştırmak bu basitlemeciliğin en yaygın metotlarından birisi. Biraz açalım. Tarihi bir arena olarak görmek onun siyâsallaştırılmasının tipik bir göstergesidir. Bu arenada tarihin ilerlemeci kuvvetleriyle onu durdurmak isteyen muhafazakar kuvvetleri karşı karşıya getirilir. İlerlemenin kuvvetlerini temsil eden sözcülerin söylemi, tarihi açmak ve muhafazakârların baskısından kurtarmayı amaçlar. Buna mukabil muhafazakar kuvvetlerin temsilcileri tarihsel birikimi harcatmamak, onu koruma ve kollama işlevini şiar edinirler. İlk grup muhafazakar, diğeri ise yenilikçi fesatlıklardan bahsetmeyi ve yaşanan her sürecin bu fesatlıklar tarafından idare olunduğundan şikayet eder. İlericiler gerici, muhafazakar bir karanlıktan, muhafazakarlarsa kör edici bir ışıktan nasıl sakınmak gerektiğini taraftarlarına ballandıra ballandıra anlatırlar. Üstelik derin malumatla donanmış uzman tarihçi hüviyetleriyle. Her cenahın kendisine has, el üstünde tuttukları kadroları mevcuttur. İtiraf etmeliyim ki bu zevatın bilgi birikimlerini ve seviyelerini reddetmesem de onları bir tarihçi olarak değerlendirmekte hayli zorlanırım. Onları daha çok siyasal meşreplerini tahkim etmek için tarihi işe yararları yağmalayan kişiler olarak görürüm. Garplılar buna seçmeci yakınlıklar ve tercihler manasına gelen elective affinity derler. Aslında yağmalamanın kibarlaştırılmasıdır bu. Bu işte bal gibi yağma mantığı işler. Arşivler bu adamların elinde birer yağma alanına dönüştürülür. Yakın zamanda Ayasofya üzerinden yapılan tartışmalarda bunu gördük. Şu aralar otuz Ağustos Malazgirt ikirciklenmesi üzerinden de görüyoruz. Muhafazakar iktidarın pandemiyi bahane edip otuz Ağustos'u görmezden gelip Malazgirt'i abarttığından yana şikayetler dile getiriliyor. Aslında bu tartışmaların dayandığı esas Kemalizmin nasıl tarif edileceği tartışmalarından başka bir şey değil. Şu artık net olarak görülmelidir ki, ister beğenilsin ister beğenilmesin, Kemalizm, Türkiye Cumhuriyeti'nin hakim siyasal kültürü olarak yerinden ve tesirinden herhangi bir şey kaybetmiş değil.
Apaçık olarak Kemalizmi Türkiye Cumhuriyeti'nin inşa hem de bu inşaya giden süreçlerdeki istiklal süreçleri itibarıyla toptan reddedenler elbette vardır. Hınç hisleri içinde düşünen ve bu fikirleri dinleyicileri coşturan meydan okuyucu belagat, bazen de hezeyanla dile getiren şahıslar her zaman ola gelmiştir. Bunların muadilleri ise Osmanlı ve İslam tarihini iğneleyen, aşağılayan hınç dolu konuşmalar yapan karşı kampın vaizleridir. Ama kastettiğim bu gerilim değildir. Yakın zamanlarda bir başka gerilim alanı türemiş olduğunu görüyorum. Mustafa Kemal Atatürk figürü ve Kemalizmin yeniden yorumlanmasıyla alakalı bir gerilim alanı bu. Atatürk adını çok mecbur olmadıkça kullanmak istemeyen, Mustafa Kemal, Gazi Paşa isimlerini tercih eden, Anıtkabir'de ona Fatiha okuyan ve bunları yaparken gerçekten de samimi olan bir yaklaşım bu. Mustafa Kemal'i büyük bir komutan, milletin refahını isteyen bir pozitivist, modernist olarak algılayan ve selamlayan, kültürel siyasetleri dinsel bir incinme doğurmuş olsa da bunu unutmaya, gerektiğinde de ikinci adama fatura etmeye hazır, uyuşumlu bir bakış bu. Muhafazakar Müslümanlar bunu zaten yaparlardı. Ama bu defa muhafazakar Müslümanlar da bu kervana katılıyor. on beş Temmuz felaketinin bunda çok tesirli olduğunu da düşünüyorum. Orta sınıfını inşa etmiş ve göreceli de olsa kentleşmiş olan Müslüman muhafazakarların kendi tarzları içerisinde Kemalistleşmesi elbette ellerindeki bütün kartları keskin bir şekilde Kemalist, anti-Kemalist ayrımına sürmeye alışmış çevreleri rahatsız ediyor. Buradan siyasal, kültürel bir barış imkanı doğduğunu kabule yanaşmayan ve her süreci keskin ayrımlara taşımanın konforunu terk etmek istemeyen, özcülüğe sarılmayı ihtiyat haline getirmiş bir hırçınlık bu. Ama tarih nihayetinde kırçıllı, saçaklı işliyor. Türkler Cumhuriyet fikrini hiç yadırgamadı ve derhal kabul etti. Ama padişahların türbelerini ziyaret etmeyi ve Fatiha okumayı da asla ihmal etmedi. Bu makale sizlere Ketebe Yayınları sponsorluğunda sunuldu. Süleyman Seyfi Öğün.